3G bağlantısı ile şimdi stüdyomuzun dışına çıkıp Karşıyaka'ya uzanalım. Karşımızda muhabir arkadaşım Devrim Çetin olacak. Devrim'in yanında da Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar. Hafta sonuna özel bir sohbet ve belki de daha fazlasını dinleyeceğiz kendilerinden. Devrim, sözü sana bırakıyorum.
Evet Mehmet Ali Deniz, senin de aktardığın gibi şu anda Karşıyaka Mavişehir'deyiz. Canlı yayın konuğumuz Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar var. Akpınar ile CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun İzmir ziyaretini değerlendireceğiz. Kemal Kılıçdaroğlu bugün akşam saat 10 gibi İzmir'e gelmesi planlanıyor. İzmir'de Adnan Menderes Havalimanı'nda karşılanacak ve geceyi İzmir'de geçirdikten sonra yarın dolu dolu bir programla İzmir ziyaretlerini gerçekleştirecek. Ziyaretler Balçova'dan başlayacak. Balçova'da bir dizi açılış gerçekleştirdikten sonra Bornova'ya geçecek olan Kılıçdaroğlu burada Doğanlar Stadı'nda ilk incelemelerde bulunacak. Ardından Karşıyaka'da 5 temel atma töreni ve 10 tane de projenin açılışı ile ilgili 15'i bir yerde olarak kurdele kesecek. Arkasından ise Çiğli'de yine bir dizi açılış gerçekleştirecek olan Kemal Kılıçdaroğlu'nun buradan Bergama'ya geçmesi planlanıyordu. Fakat programda son anda bir yenilik gerçekleşti ve Kılıçdaroğlu Bergama'ya geçmeden önce Menemen'e uğrayacak. Menemen Belediyesi'nin gerçekleştirmiş olduğu açılışını haftalar önce Gölpark projesi vardı. Gölpark projesine de katılacaktı. Kılıçdaroğlu mazeretinden dolayı yoğun programı sebebiyle buraya katılamamıştı. Fakat Menemen'in mini fuarı ve Şehit Astsubay Ömer Halis Demir'in isminin verildiği kapalı spor salonunun kurdelesini ve açılışını gerçekleştirecek olan Kılıçdaroğlu buradan Bergama'ya geçecek. Bergama'da Bergama Kültür Merkezi'nin açılışı gerçekleşecek ve burada bir konser dinletisinden sonra akşam saatlerinde İzmir'den ayrılması bekleniyor. Şu anda Karşıyaka'da Mavişehir'deyiz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun burada gerçekleştireceği toplu açılış törenini Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar ile konuşacağız. Efendim, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Efendim, Kılıçdaroğlu yarın Karşıyaka'ya da gelecek, programı burada da var. 5 tane temel atmak için kurdele kesilecek ve bunun yanında 10 tane de açılış gerçekleştirecek. Bunların detaylarını alabilir miyiz sizden?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Bizim için yarın çok anlamlı bir gün. Belediye başkanı olduğum 30 ay süre içerisinde birçok hizmetleri vatandaşlarımızla paylaştık. Ve önümüzdeki dönemde de yapacağımız hizmetlerin temel atma ve açılışlarını gerçekleştireceğiz. Bölgemizin milletvekili Sayın Genel Başkanımız ve Karşıyaka'da Genel Başkanımızı çok seviyor. Aldığımız oy oranıyla da bunu bir kez daha Türkiye'de kanıtlıyor.
Bu duruşuyla da Karşıyakalılar olarak Genel Başkanımızı yarın en iyi şekilde burada misafir edeceğiz. Kendi evine geliyor Genel Başkanımız. Coşkulu bir karşılama olacak. Ve bu alan şu anda hummalı bir şekilde yarına hazırlanıyor. Tüm çalışma arkadaşlarımla birlikte de Genel Başkanımızı örgütümüzle beraber karşılamaya hazırız. Önemli açılışlara yarın tanıklık edeceğiz. Temel atma törenine tanıklık edeceğiz. Özellikle Evrensel Çocuk Parkı ve Müzesi'nin temel atması Ege bölgesinde ve Türkiye'de ilk hizmetin, böyle bir hizmetin olması bizim için anlamlı. Yine iki anaokul temel atmamız var. Muhtarlık binasıyla beraber Mavişehir Mustafa Kemal Mahallesi'nde temel atma töreni gerçekleştireceğiz. Bunların hepsini aynı yerden, buradan toplu bir temel atma ve açılışını gerçekleştireceğiz. Yine kısa süreli engelli dinlenme merkezimizin temelini atacağız. Onu da çok önemsiyorum. Çünkü engelli bireyler gerçekten aileleriyle birlikte çok zor günler geçirebiliyor ve aileler engelli bireyini bırakıp hiçbir yere gidemiyor. Bir fatura yatıracak olsa, bir arkadaşıyla bir yerde oturacak olsa sosyal yaşamdan kopuk bir şekilde yaşıyor. Çünkü engelli bireyle aynı yaşamı neredeyse sürdürüyor. İşte hayatı kolaylaştırmaktır yerel yöneticilerin görevi. Ben de engelli aileleri, birey ailelerinin hayatını kolaylaştırmak için kısa süreli engelli dinlenme merkezini temelini atacağız ve çok kısa zamanda da açılışını gerçekleştireceğiz. Açılışlarımız var. Nergiz'de çok güzel bir park yaptık. Hem Nergiz Parkı, hem muhtarlık binamız, hem mahalle merkezimiz, hem kafeteryasıyla çok güzel bir park oldu. Ağacıma dokunma. Oraya 150 yıllık bir bonsai zeytin ağacında dikerek, heykellerle donatarak doğaya, yeşile sahip çıkan halkların doğal tepkisini orada göstereceğiz. Çocuk oyun alanlarımızda kuru su park alanıyla çok güzel bir park haline geldi Nergiz'de. Bunun açılışını gerçekleştireceğiz. Yine İzmir'de ilk, Türkiye'de bir ilçe belediyesi ölçeğinde ilk olan katı atık getirme merkezi ve çöp transfer istasyonumuzun açılışını gerçekleştireceğiz. Çevre bilinci çok yüksek olan İzmir halkının, özellikle Karşıyaka halkının geri dönüşüme dönüştürecekleri çöp olmayan materyalleri ayrıştırarak ekonomiye katkıda bulunmak üzere çalışma sürdüreceğiz. Afet Koordinasyon Merkezimizi açıyoruz çünkü afet koordinasyonu sadece afetlerin geldiğinde başımıza Hemen aklımız gelir der ki işte şöyle yapalım mı? Bu telaşa hiç gerek yok. Afet Koordinasyon Merkezimiz toplumu bilinçlendirecek, yapması gerekenleri anlatacak ve akademik bir çalışmayı sürdürecek. Yine Akademi Karşıyaka'yı açıyoruz. Sivil toplum örgütleri, gençler kentte aidiyet duygusunu arttırmak için çalışmalar yapacak bir ofis olacak Akademi Karşıyaka. Yani birbirinden güzel açılışlar olacak. Zübeyde annemizin büstünü açacağız. Ve 94-99 yılları arasında Karşıyaka'mızda belediye başkanlığı yapan Bosna Hersek Fahri Konsolosumuz Ahmet Kemal Baysak ismini verdiğimiz caddenin açılışını gerçekleştireceğiz. Yine Sağlıklı Yaş Alma, Bilge Çınarlar Kulübü Sağlıklı Yaş Alma Merkezimizin açılışını gerçekleştireceğiz. Ve özellikle 65 yaş üstü Karşıyakalıların daha sağlıklı bir yaş almaları için çalışmaları yürüteceğiz.
Efendim yarın Kemal Kılıçdaroğlu'nun çok yoğun bir programı var. Sabah saatlerinde başlayacak, akşam saatlerine kadar bu program dolu dolu bir şekilde devam edecek. Sizin de anlattıklarınızdan öğrendiğimiz kadarıyla Karşıyaka'daki program da ayrıca dolu dolu olacak.
Evet.
Şu anda içinde bulunduğumuz alanda yarın açılış törenleri gerçekleştirecek. Alan şu anda hazırlanıyor. Peki yarın Kemal Kılıçdaroğlu burada nasıl karşılanacak? Ne gibi sürprizlerle karşılaşacak?
Yarın burada sosyal demokrat yerel yöneticiliğin örneğini görecek Sayın Genel Başkanımız. Çünkü bize güven duyarak bundan tam 30 ay önce Karşıyaka halkıyla bizi buluşturdu. Ve bu 30 ay içerisinde yaptığımız işleri anlatacağız. Neler yaptık? Karşıyakalıları nelerle buluşturduk? Yerel yöneticilik anlayışımızı Türkiye'ye nasıl bir örnek sergileyerek yaptık? Bunu görecek ve bunu paylaşacak yurttaşlarımızla. Genel siyasette mesajlar verecek ve burada çok önemli bir tören olacak. Yani Karşıyaka'dan verilecek her ses Türkiye'ye ciddi bir mesajdır. Genel Başkanımız da buradan öyle güçlü bir ses verecek ki Türkiye'ye çok önemli mesajlar verecektir. Çünkü bugün Türkiye'nin içinde bulunduğu durum gerçekten Türk halkının hak etmeyeceği bir durum. Artık hukukun üstünlüğünden beni bağışla ya Rabbime döndü bütün mesele. Ben yanılmışım kusura bakmayına döndü. Beni affet ne olur ben böyle bir şeyi bilmiyordum'a döndü. Ama ne yazık ki çok ciddi sorunlar yaşandığı günleri hep beraber yaşıyoruz. Bununla ilgili mutlaka çok önemli mesajları olacaktır. Ve biz yerel yönetici olarak kentimize yaptığımız hizmetlerde halkımızı nasıl mutlu ettiğimizi ve küçük dokunuşlarla o büyük mutlulukların insan yaşamına ne kadar çok değerli ve önemli olduğunu da bizimle yaşayıp Bunu da Türkiye'ye önemli bir mesaj olarak verecektir diye düşünüyorum.
Efendim, son mesajlarınızı almak istiyorum. Süremiz de kısıtlı.
Evet.
Hem Kemal Kılıçdaroğlu'na hem de burada yarın gerçekleşecek törene katılacak vatandaşlara neler söyleyeceksiniz?
Karşıyaka, İzmir. Tarih yazmaya her zaman alışmış bir kenttir. Yarın tüm Karşıyakalıları, tüm İzmirli hemşerilerime yeni bir tarihi yazmak için Mavişehir'de bu tören alanına bekliyorum. Cumhuriyet'in kurucusu, kurucu iradesi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanını en iyi şekilde karşılayıp ona büyük bir güç ve destek vererek Türkiye'ye iktidar yolunu açacak desteği sağlamak durumundayız. Tüm İzmirlileri ben burada yarın görmek istiyorum. Hep beraber kucaklaşalım. Daha güzel, daha mutlu bir ülke ve barış içerisinde yaşayacağımız bir ülke içinde el ele verip o güzel mesajı buradan tüm Türkiye'ye yayalım.
Efendim, hem verdiğiniz bilgiler için hem de önemli mesajlarınız için ve yayına katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet, Mehmet Ali Deniz, Karşıyaka'da, Mavişehir'de Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar ile yarın gerçekleştirilecek olan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun programını, özellikle Karşıyaka programını değerlendirdik. Burada 5 adet projenin temeli atılacak yarın Kemal Kılıçdaroğlu'nun törene katılmasıyla birlikte ve 10 projenin de açılışı gerçekleşecek. Akpınar buradan önemli mesajlar aktardı. Kılıçdaroğlu yarın buraya geldiğinde İzmirli vatandaşlar törenle birlikte sosyal belediyeciliği Karşıyaka'dan hem İzmir'e hem de tüm Türkiye'ye duyuracaklarını dile getirdi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun programını çok kısa hatırlatacak olursak, program önce Balçova'da başlayacak. Arkasından Doğanlar Stadını ziyaret edecek ve oradaki izlenimleri paylaşacak Kemal Kılıçdaroğlu Bornova'da. Arkasından ise Karşıyaka'ya geçecek. Karşıyaka'da bir dizi temel atma ve açılış töreninin ardından yine Çiğli'ye geçecek ve Çiğli'de de bir dizi açılışı gerçekleştirdikten sonra Menemen'de 15 Temmuz gecesi şehit olan Şehit Assubay Ömer Halis Demir'in ismi verilen kapalı spor salonunun açılışını gerçekleştirecek Kılıçdaroğlu ve buradan da Bergama'ya geçecek. Bergama Kültür Merkezi'nin açılışını tamamladıktan sonra İzmir'deki programını da dolu dolu bir şekilde tamamlamış olacak ve akşam 9.30 sularında ise kentten ayrılacağı planlanıyor. Bizim şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Sözü yeniden merkeze bırakıyoruz Mehmet Ali Deniz.
Devrim, teşekkür ediyoruz. Devam.